Bazen özlemek umutla o günü, maziden o bir günü. Sanırsın her günün öyle güzel olacak. Geriye kalan bütün günlerinin. İnanmıştın o sevgiliye bir zamanlar, hayalmiş meğer, rüya değilmiş bile. Sahilde o deniz feneri, sen batan gemide, battın denizin dibine, kayboldun artık, sen yoksun. Mutluluk o yar ile ellerin olsun. Sevdin birini kendinden bile çok belki de. Şiir öyle bir derin deniz ki, içinde senden olan bir şey varsa, seni ilgilendiren, o zaman ruhunun iliklerine kadar yaşarsın o şiiri. Yoksa senden içinde herhangi bir şey, herhangi sözlerdir, ilgini, dikkatini bile çekmez. Şiir çok konuşmanın kısaltılmışı, az kelimelerle anlatılan feryattır, sevgidir, aşktır, hasrettir.